5 gündür video gelmiyor, çok üzgünüm bu arada ama geri geldim. Hem de oyun gündem haber videosunun 13. bölümüyle geldim sizlere. Hepiniz hoş geldiniz. Bu haberlerde bugün neler var? İlginç, sevindirici, üzücü vesaire birçok haberimiz var sizlere. Haberlere geçmeden önce tabii ki abone olarak, like atarak ve yorum yaparak desteklerseniz mutlu olurum. Şu an 231 aboneyiz. Hemen şunu 300 abone olalım çünkü 31 gördükten sonra neyse kanalın gidişatı çok iyi yerlere gitmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden <laughs> 300'e doğru gitmek istiyorum. Haberiniz olsun. Abone olarak, like atarak tekrardan söylüyorum. Desteklerseniz mutlu olurum. Hadi bakalım, daha fazla uzatmadan oyun gündem haberlerinin 13. bölüme geçelim. İlk haberimiz PlayStation'dan geliyor. PlayStation 1,5 yıla yakın özel oyun yapmayacaklarını duyurdu. Nisan 2025'e kadar özel oyun görmeyeceğimiz yönünde. Zaten PlayStation 5 çıktığından beri yani doğru düzgün bir exclusive oyunu görmemiştik aslında. Bir tek adam akıllı sevilen seri olan Spider-Man 2'nin çıktığını gördük. Daha da zaten çok fazla böyle popüler marka işte God of War tarzında yüksek bütçeli bir oyun görmedik PlayStation'dan. Belli ki 1,5 yıl gençler GTA 6'ya büyük ihtimal güvenecekleri için exclusive oyunları çıkarmayacağı yönünde. Zaten biliyorsunuz ilk GTA 6 2025'te çıkacak ve konsollara çıkacak. O yüzden belki PlayStation ekibi hani GTA 6'ya güvendiği için ve o yüzden hani exclusive oyunları yapmama kararı almıştır diye düşünüyorum. Benim yorumlamam bu şekilde. Sizin bu haber hakkında düşünceniz nedir veya benim dediğim bu GTA 6 olayına katılıyor musunuz? Hani GTA 6 çıkacağı için 2025'te o yüzden exclusive oyunları yapmayacaklardır veya böyle bir plan proje içerisindedir. Bilmiyorum ama şu bir gerçek ki PlayStation 5 ve 4 artık 1,5 yıl böyle rafa kaldırdığımız anlardan bir tanesi olmuş oldu. Insider Gaming'den FPS Mandalorian'ın oyununu geliştirdiği yönünde haberler var. Respawn Entertainment'ın geliştirdiği söyleniliyor. Sizce gerçek mi, yalan mı, söylenti mi? Veya gelse de iyi olur mu olmaz mı Mandalorian'ın böyle FPS halinde Star Wars evreninde falan vesaire. Gelirse siz mutlu olur musunuz veya gerçekten gerekli miydi gereksiz miydi? Sizlerin yorumları da bekliyorum. FPS olmasaymış iyi olurmuş ama neyse, bekliyoruz artık. Yeni gelecek olan Tomb Raider oyununda ana karakterimiz olan Lara Croft ablamızın yeni tasarıma ait görseller paylaşıldı. Sizce iyi mi kötü mü? Yorumları sizleri de gerçekten merak ediyorum. Ben beğendim aslında, yani güzel olmuş ama biraz böyle yeni nesil böyle estetik yaptıran ablalara benzemiş. <laughs> Ama neyse artık bekliyoruz. Lara Croft zaten oyun tarihinin gelmiş geçmiş en güzel karakterlerden bir tanesidir. Bence güzel görünüyor. Bilmiyorum, konsept fotoğraflarına baktığımda şöyle yeni tasarımı benim hoşuma gitti. Ama bir şeyler eksik gibi ama neyse. O da gelseymiş iyi olurmuş. Diablo 4 Game Pass'e geliyor. Gelmez dediler, para verin siz daha çok Game Pass'e beklersiniz falan dediler. Böyle bir söylenti çıkmıştı oyuncular tarafından, Diablo hayranları tarafından. Ne oldu? Game Pass'i yaptı getirdi.
Yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım. Babalar sözünü tutar.
Sonunda Game Pass'e sevindirici oldu tabii ki, biz de TR oyuncuları için de güzel bir haber oldu. Evet, Diablo 4 kesinlikle Game Pass'e geliyor. Valla ben de açıkçası şunu söyleyeyim. Ben de gelmez diye düşünüyordum Game Pass'e. Ama ne oldu? Yalvar yakar bir şeyler mi oldu? Oyuncular tarafından çok mu istendi? Ne oldu bilmiyorum ama ben açıkçası şaşırdım bu habere. Ama Diablo 4 kesinlikle Game Pass'te geliyor ve ben de büyük ihtimal oynayabilirim diye düşünüyorum. Bir bakalım, göz gezdirelim.
Bakacağız. Hadi bakalım. Palworld oyunu düşüşe geçmiş. Oyuncular o kadar saat gömmüş olacaklar ki yapacak bir şeyler bulamamış gibi duruyor aslında. Pokemon'lar arkanızdan üzülüyor ha. Dönün bence Palworld oyuncuları, söyleyeyim. Her neyse, şaka bir yana gerçekten bir düşüş var. Steam'de veya Game Pass'te oranlara baktığımızda ciddi bir düşüş yer almış gibi duruyor Palworld'da. Zaten hani genelde bu tarz oyunlar hani önce bir iki ay böyle bir popüler olur, çok konuşulur. Sonra zaten düşmeye başlar. Ama Palworld'un yapımcıları demiş ki işte yeni bir güncelleme gelecek falan, onları falan bekleyin diye böyle bir ikna çabasıyla biz oyunculara böyle bir mesaj vermeye çalışmış. Bakacağız, göreceğiz ama Palworld'da bir düşüş var, bilginize. Neyse, kendinize iyi bakıyorsunuz JJarexas izleyicileri. Oyun Gündem Haber'in 13. bölümünden bu kadardı. Yeni videolardan ve Oyun Gündem Haberlerin videosundan kaçırmak istemiyorsanız bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Hadi bakalım, oyuna kalıyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlıkla kalın. Bay bay.